Yanındaki üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç ardır demiş arkadaşlar. üç, beş, taban beş, yükseklik dışarıdan geliyor demiştim. Bu doğrultunun devamına çekiyordum ben bunu. Yüksekliğimiz ne oldu? dört, iki ile çarptık. Şey, ikiye böldük pardon. Burası on oldu. Yalnız bakın her bir birim on metre on metre demiş burada. O zaman ne yapmamız lazım? Bunu on ile çarpmamız lazım. Ne oldu? yüz metre kare oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bir arda yüz metre kare olduğundan dolayı cevabımız bir olacak. Geldik buraya. Yukarıdaki şekilde üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç dekardır demiş arkadaşlar. sekseni yüzü çarpı ikiye böleceğim. kırk oldu. dört bin metre kare arkadaşlar bu. Bir ar yüz metrekare ile diğerlerini de bilebilirsiniz. Bilirseniz sizin için daha kolay olur da. Ezber yapma, fazla ezber yapmanızı istemiyorum. O yüzden direkt bunu bilseniz yeterli. Şimdi geldik tekrardan şuradakine bakıyoruz. Bizden ne istiyor? Dekar olaraktan istiyor arkadaşlar. Bir ar yüz metrekareydi. Ee, bir dekar kaç metrekaredir? O zaman bir D A bin metre karedir arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. O zaman ne yaparım ben? dört bin metrekareyi bin metrekareye bölerim. O zaman dört dekardır bu. Bursa. Üçgen şeklindeki arsanın alanı kaç dönümdür demiş. Taban çarpı yükseklik <clears throat> bölü iki. Sadeleştir. Burası ne yaptı? yüz metrekare yaptı. Bir dönüm bin metrekareydi arkadaşlar. Dolayısıyla ne yaparım ben bunu? Ee, pardon, yüzü bine bölerim. Neden hocam? Çünkü arsanın tamamı yüz metrekare. Bir dönüm bin metrekareydi. yüzü bine böldüm. Dolayısıyla sadeleştir. iki sıfır gitti. Şuradaki sıfırla şuradaki sıfır gitti. Burada on var. bir bölü ondan sıfır virgül bir yani Adana arkadaşlar. Arazi ölçünün temel birimi R'dır. Yanındaki şekilde verilen paralel kenar şeklindeki arsanın alanı kaç R'dır demiş. üç, altı, taban altı. Yüksekliğe bir bakalım. üç, beş, altı ile beş çarptım. otuz yaptı. Yalnız arkadaşlar her biri on metre olduğu için bunu on ile çarpıyorum. üç yüz yaptı. üç yüz metrekare kaç R'dır? üç R'dır arkadaşlar. Adana. Arazi ölçüleri kaçar kaçar büyük ve küçülür? Onar onar büyür ve küçülür Denizli.
Yanında verilen dikdörtgen şeklindeki arsanın alanı kaç hektardır demiş. Şimdi bununla bunu çarpıyorum. on, üç sıfır buradan, iki sıfır buradan, beş sıfır. Evet. Dolayısıyla burada ne bulduk? Metrekare olarak bulduk. Şimdi bu metrekareyi ne yapacağım ben? yüze bölersem on bin ara eşit olur. E on bin arada da iki basamak yukarıya çıkacağım için hektar, dekar, ardı. İki basamak yukarıya doğru çıkacağım için tekrar yüze bölüyorum. Sadeleştirdim, sadeleştirdim. Ne oldu? yüz hektar oldu arkadaşlar. Deniz. Alanı bir hektarmış bu karenin. Şimdi bir hektar on dekar yüz ar. yüz arı da ne yaparsın? yüzle çarparsın. Ne yaptı? on bin metre kare yaptı. Bu arsanın bir kenarı kaç metrekaredir? Kaç metredir? E yüzdür arkadaşlar. Bakın yüzde yüz çarptığında on bin metrekare yapıyor.